Bu sabah huysuz bir bebek akumalandığında muhabirimiz Clara Kontar olay anına doğrudan tanıklık etti. Uğur Böceği ve onun cesur ekibi günü kurtarmak için oradaydı.
Yolculuk!
Hediye!
Kalkan kalksın!
Zehir!
Yakaladım.
Sağ ol Uğur Böceği. Bu arada Kara Kedi nerede? Son günlerde Paris'i onsuz birçok kez kurtardın. Aranızda bir sorun mu var?
Bakalım. Tabii ki hayır. Bu sadece diğerleri gibi o da ekip üyesi. Kara Kedi olsun ya da olmasın. Önemli olan her görev için en uygun süper kahramanları seçebilmek. Harika bir ekibiz ve Paris'i her koşulda koruyacağız.
Diğerleri gibi bir ekip üyesi.
Ha, bence bu durumu fazla büyütme Adrien. Bak, insanlar kamembere sanki diğer peynirlerden farksızmış gibi davranır. Hem de onun hepsinden daha iyi olduklarını bildikleri halde. Eğer bir de onu bir yerde birkaç ay kadar unutursan hızlıca bozulur, küflenir ve... Mükemmel! Bu senin tabaktaki en büyük peynirin kim olduğunu göstermen için bir fırsat. Kamember, dönüş! Yani Adrien, hadi dönüş!
Bir yararı yok.
Hayır var, bu işe yarar. Uğur Böceği'nin sana ihtiyacı var, hadi gidelim.
Tamam, Plek pençeler. Ne?
MUCİZE Uğur Böceği.
Ne?
Çak
bakalım.
Merhaba Kara Kedi.
Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Nasılsın dostum?
Çocuklar dönüşmeden önce dağılalım. Sizlerle buluşmak için geleceğim.
Hey, nasılsın Lady'm?
İyiyim sağ ol ama gidip mucizeleri geri almalıyım.
Vakit kazanman için sana yardımcı olayım mı?
Sağ ol ama bunu yapmak koruyucunun işi.
Onlardan bazılarını tanıyorum. Unuttun mu? Mucizelerin ilk verişinde ben de oradaydım.
Buluşma noktalarının yerini bilmiyorsun ve hiç vaktim...
Kedi fare oyununda iyi olduğumu biliyorsun.
Vakit kazanmamı istiyorsan önce vaktimi harcamaktan vazgeç.
O zaman işin bitince benim mucizemi de al.
Tamam her neyse sonra görüşürüz.
Artık vaktinden çalmayacağıma söz veriyorum. Pençeler içeri. Üzgünüm Plek.
Hey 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 hey, dur biraz.
Benim mucizemi al derken ne demek istedi? Ha!
Artık bunu yapmaya devam edemem. Vazgeçiyorum her şeyden. Senden.
Bunu yapamazsın.
Hayır. Bunu yapamaz. Kıpırdama. Hemen geri döneceğim.
Hiç mi kıpırdamayayım yoksa biraz kıpırdayabilir miyim?
Kara Kedi. Kara Kedi. Olamaz. Kara Kedi.
Uğur Böceği, çeşmenin arkasında buluşmamız gerek.
Geri dönüşmek üzereyim. Kwamimi ben mi besleyeyim yoksa sana mı bırakayım?
Ben...
Yerinizde kalın, yanınıza geliyorum. Neden böyle davranıyor? Ben bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadın mı? Aslında yaptın. Tabağında duran özel bir kamember dilimini uzun zamandır ihmal ediyorsun. Bu yüzden peynirin bozuldu ve küflendi.
Ne? Kara Kedi bana kamember peyniri vermedi ki.
Tabii ki vermedi. Kamember olan Kara Kedi. Uzun zamandır bu kamember peynirini ihmal ediyorsun. Yani kara kediyi sürekli diğer peynirlerle maceraya atılıyorsun.
Ama bu onu mutlu etmeliydi. Biraz ara vermiş oldu.
Ama Kara Kedi ara vermek istemiyordu Uğur Böceği. O seni seviyor. Senin sürekli diğer kahramanları yardıma çağırman onun kalbini kırdı.
Kara kediyi kırdığım için üzgünüm ama bir koruyucu olarak elimden geleni yapıyorum.
Biliyorum. Sadece mucizesini bana ver. Ona geri vereyim. Beraber biraz ızgara peynirli sandviç yeriz. Keyfi yerine gelir ve her şey yeniden eski haline döner.
Anlamı yok. Asıl sorun kara kedinin bana aşık olması ve bu konuda yapabileceğim bir şey olmadığı için sürekli kalbini kırmaya devam edeceğim. Belki Kara Kedi haklıdır. Ayrılmamız gerek.
Hey, biraz yavaş ol. Kara kedinin becerikli bir süper kahraman olduğunu hatırlatırım ve güçleriniz birbiriyle çok uyumlu.
Kara Kedi olmadan devam edemeyeceğimi biliyorum.
Ah.
Yalnızca başka birini seçmem gerek. Bana aşık olmayacak birini.
Başka kara kedi mi? Başkası derken neyi kastettin?
Yeni bir kara kedi seçeceğim. Bana aşık olmayan birini. Kim olduğunu bildiğim için ne zaman ihtiyacım olursa yanıma çağırabilirim.
Hey hey hey, yani kim olduğunu bilecek misin? Gizli kimliğini bilecek misin?
Haklısın, bunu yapamam. Kara Kedi kim bilirsen ve gölge mod beni akumalarsa kara kediyi nasıl bulacağını öğrenir ve mucizeleri ele geçirir. Onları birleştirip dileğini gerçekleştirir ve sonra tüm dünyayı istediği şeye dönüştürebilir.
Nihayet. <laughs>
Gördün mü? Bunu yapamazsın bu yüzden. Şimdi o mucizeyi bana ver. Ona seni kalbinden atmasını söylerim ve her şey yoluna girer.
Sence bunu gerçekten yapabilecek mi?
Öyle olmasını umuyorum.
Tamam, buldum. Kimliğimi gizleyecek. Buluşup sevgilisi olup olmadığından emin olacağım. Böylece Uğur Böceği'ni havalı bir arkadaş olarak görecek. Sonra mucizeyi ona postalarım ve... Aa, olamaz. Mucizeyi ona postalamak için adresine ve ismine ihtiyacım var. Kara Kedi, bunların hepsi senin suçun. Neden bana aşık olmak zorundasın ki? Ha? Ben şimdi ne yapacağım?
Ah, sevdiği kişi benim taşıyıcım.
O da Uğur Böceği'ni seviyor.
Ah, şeker küpüm. Ben bu sorunu nasıl çözeceğimizi biliyorum. Ama yardımına ihtiyacım var.
Adrien, kahvaltıya geç kalma. Adrien, sen iyi misin?
İyiyim Natalie ama okula gidebilecek gibi hissetmiyorum.
Fotoğraf çekimi ne zaman?
3 gün içinde.
O zamana kadar düzelir. O benim ailemden.
Ama Marinette'e yalan söyleyemem.
Yalan söylemekten bahseden mi oldu? Yalnızca gülümseyip kafa sallamanı istiyorum. <laughs> Sevgili koruyucum, artık hem yıkım hem de yaratım mucizesini aynı çatı altında tutmaya devam edemezsin. Eğer Gölge Mod bunu öğrenir ve buraya gelirse...
Nihayet. <laughs>
Bunu biliyorum ama yeni bir kara kediyi nasıl seçeceğimi bilmiyorum.
Çünkü kim olduğunu bilmemen gerekiyor, değil mi? Hadi artık sil gözyaşlarını. Biz buna bir çözüm bulduk. Aslında bunu bana hatırlatan kişi Tiki'ydi. Sahibimin muhteşem olduğu doğru ama onun gibi biri daha var. Üstad Fu kara kediyi seçerken ikisi arasında gidip gelmişti. Hem Tiki ve ben onu daha çok sevdik. Harika bir kara kedi olur ve daha da önemlisi o sana aşık değil. Yani demek ki istediğim kesinlikle aşık değil.
Bundan nasıl emin olabilirsin?
Çünkü bu bir Kwami gücü. Ayrıca gidip ona mucizeyi tek başıma verebileceğim için kim olduğunu asla bilmeyeceksin. Bu sayede sana kesinlikle aşık olmayan yeni bir kara kedin olacak ve her şey mükemmel olacak.
Ama seni tek başına taşıyıcın olmadan kendi mucizenle bırakmak biraz riskli değil mi? Ya Gölge Mod seni ele geçirirse?
Nihayet. <laughs>
Gölge Mod daha kara kedinin mucizesini geri verdiğini bile bilmiyor.
Bu yeni kara kedinin mücadeleye hazır olduğundan emin olmalıyız değil mi? Birlikte vakit geçireceğiz. Bu yüzden onunla iyi anlaşabilmeliyim. O iyi biri olmalı ve cömert.
Dur biraz, burada üst düzey bir kara kediden söz ediyorum. Cesur ama sakin. Ayrıca aklı başında, güçlü olduğu kadar zeki, düşünceli ve güvenilir biri. Sana söz veriyorum, tanımak için biraz zaman verirsen göreceksin ki o gerçekten hayallerindeki kara kedi.
Beni kandırmaya mı çalışıyorsun Plagg?
Aa şeker küpüm, hadi söyle, bana güvenebilir, öyle değil mi?
Tamam o zaman.
Pişman olmayacağına söz veriyorum.
Plagg? Eğer peynir için geldiysen orada.
Alakası yok. Bizi bir araya getirmenin bir yolunu... <gasps> Hayır! En sevdiğim balla tombe peynirim taze keçi peyniriyle karışmış. Tamam, bununla sonra ilgileneceğiz. Bunu senin güncel ruhsal durumuna yormakla yetineceğim. Dinle, Uğur böceğini kara kedi olması için mükemmel bir taşıyıcı bulduğuma inandırdım. Ve bu yeni taşıyıcı da sensin. Hadi bir daha görmeyeceğini düşündüğün eski Kwami dostuna ne diyorsun? Hey sen! Depresif halinden çık artık. Eskiden olduğu gibi yine bir aradayız.
Artık eskisi gibi olamam Plagg. Eğer tekrar kara kedi olursam Uğur Böceği beni reddetmeye devam edecek. Eskiden olduğu gibi.
Anlıyorum. Peynir kabuklarının yanına atılmak zor olmalı. Ama ben eskiden olduğun kara kedi olmandan söz etmiyorum. Sen artık yeni bir kara kedi olacaksın. Bunun ne kadar harika olacağını göreceksin. Uğur Böceği'yle geçirdiğim onca zamandan sonra tam olarak ne istediğini çok iyi biliyorum. Yani sen ve ben yeni ve ideal bir kara kedi yaratacağız. O kadar mükemmel olacak ki inan bana bir daha asla seni yardımına çağırmayı unutmayacak.
Ama ben kara kediye dönüşür dönüşmez onun ben olduğumu anlayacak.
Hayır, çünkü kişiliğin değiştiği zaman giydiğin kostüm de değişir. Şimdiye dek ne zaman kara kediye dönüşmeye kalksan nasıl yapacağını düşünmedin. Kendin gibi davrandın ve ortaya çıkan şey kara kedi oldu. Kesinlikle Uğur Böceği'nin istediği değildi. Eğer odaklanırsan bambaşka bir kara kedi olabilirsin.
Sence bu olabilir mi?
Tabii ki. Odaklan. <laughs> Pekala. Sen tıpkı kamemberden başka bir şey olabileceğinden henüz haberi olmayan taze bir kaymak gibisin. Ama ne yaptığına iyice odaklanırsan, doğru mayayı seçersen ve biraz da koyulaşırsan istediğin peynire dönüşebilirsin.
Plek, pençeler! Ha, pençeler içeri.
Ah, tamam. Üzerinde biraz çalışmamız gerek. Hı? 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 Aha! Hı? Ciddi kedi. Fazla açık oldu. İpek kedicik. Bu da fazla şirin. Gecenin bıyığı.
Bu oldukça pozitif değil mi?
Kedi şakalar için ne demiştik?
Ne olursa olsun kedi şakası yapılmayacak, tamam.
Babam ve Natalie'nin yanındayken ciddi olmayı beceriyorsun. Öyle ol işte. Mükemmel. Böyle olursan Uğur Böceği'nin sensiz yapamayacağını garanti ediyorum. Küçük kedi, gecenin kedisi, yurttaş kedi, gizemli kedi, süper kedi, siyah kedicik, kedi gibi kedi, kedi adam. Adrien sanırım artık bulduk.
Plek, pençeler!
Bu sefer doğaçlama yapmayacağım. Kurallar başından belli olacak. Ona karşı doğrudan ciddi olacağım. Aa!
İyi akşamlar Uğur Böceği, ben yürüyen kedi.
Çok mırının oldum.
Ben de öyle.
Buna gülmekten kırılmayacak mısın sence? Komik değil miydi?
Kelime şakanı mükemmel buldum. Plek özel biri olduğunu söyledi ve bu konuda haklı çıktı. Eğer istersen bir dahaki sefere gülerim.
Aa, hayır sakın. Ben kendini gülmeye zorlamana gerek yok. <clears throat> Hadi anlat yürüyen kedi, kaç yaşındasın? Hiç kardeşin var mı? Sevdiğin bir hobin var mı?
Sorularını cevaplamak kimliğimin gizliliğini tehlikeye atabilir.
Vay canına, sen gerçekten mükemmelsin. Yani verdiğin cevap mükemmeldi. Bakalım ne kadar mantıklısın. Tanımadığın bir süper kahraman aniden ortaya çıktı. Vereceğin ilk tepki ne olurdu? A. Aniden ona doğru koşup kedi filizim demek.
Hı?
B. Sen...
Önce güvenli bir yere geçip onu izlerdim.
Hı?
Ve sen de böyle yapmalısın Uğur Böceği.
Sanırım laflamak için fazla vaktimiz yok. Hadi hemen işe koyulalım. Ha! Ha! Ha?
Ha, hayır, Kara Kedi dur. Bu çok saçma. Ha. Ha.
Sence o kara kedi mi?
Tabii ki Kara Kedi mucizesinden vazgeçtiğine pişman olduğu için akumalanmış olmalı.
Peki ya o kara kedi değilse?
Bunu bana bırak yürüyen kedi, onu çok iyi tanıyorum. Ha!
Uğur Böceği!
Ben çok üzgünüm Kara Kedi, bu konuya ne kadar kırıldığını hiç fark edemedim.
Kara kedi mi? Neden bahsediyor? Kuru Neko. Şimdi iyi bir kedicik ol. Bana mucizesini getirirsen sonsuza kadar oynamakta özgür olacaksın.
O kara kedi olsaydı seninle konuşmaz mıydı?
Genelde bundan çok daha fazla konuştuğu doğru. Yerini alması için birini bulduğuma çok üzülmüş olmalı.
Sırtındaki o delikte kediden çok bir kumbaraya benzemiyor mu?
Akumalanmaktan kurtulduğunu anlarız. Zilini kedi klizimle. Akuma'nın orada olduğundan eminim.
Bekle. Uğur Böceği, ya bu bir his canavarıysa gücümü üzerinde kullanırsam kontrolünü kaybeder ve daha tehlikeli olur.
Haklısın. Vay canına, Plagg bu işi gerçekten çok ciddiye almış.
Hı?
Ah, ama inan bana kara kediyi tanıyorum. Hey, ne yapıyorsun?
Kedicik. Miyav miyav kedicik. Bu işe yarar. Miyav miyav miyav. Evet evet, buraya gel. Çok güzel kokuyor.
O ne yapıyor?
Kediler bazen çim yer. Bu tüy yumağı kusmalarını sağlar.
Kara kedi palyaçoluk etmeye bayılır ama gerçekten çim yiyecek kadar ileri gitmezdi.
Yani demek istediğim şüphe etmekte haklısın ve sana katılıyorum. Bir his canavarıyla mı yoksa akumalanmış biriyle mi uğraştığımızdan emin olmadan ani bir karar vermekten kaçınmalıyız. Hadi ne olduğunu öğrenelim. Bunu dememin tek sebebi benden mantıklı olmamı istemiş olman. Ama sen koruyucusun ve planın her neyse ona uyacağım.
Ah, başından beri sen haklıydın. O tabii ki kara kedi değil.
Ama böyle düşünmüş olman oldukça anlaşılır bir durum.
Evet ama az önce eski ekip arkadaşımı dev bir kumbarayla karıştırdım. Kırılmış olduğunu anlamadım ve ayrılmasına da engel olamadım. Ben gelmiş geçmiş en kötü koruyucuyum.
Bu senin hatan değil. Belki de kara kedi olan kişi göründüğünden daha hassastı. Ama duyguları yüzünden ona karşı diğerlerinden daha dikkatli olmak zorunda kalmamalısın. Herkese eşit şekilde yardım ediyorsun Uğur Böceği. Şimdi ben sana yardım etmek istiyorum.
Sağ ol.
Gidelim mi?
Bana karşı mucizevi olduğun için sağ ol. Yani demek istediğim...
Şanslı tılsım mı?
Ne?
Şanslı tılsımın için yoyona ihtiyacın olduğunu kastettin değil mi?
Evet doğru. <laughs> Şanslı tılsım.
Paraşüt mü? Ha?
Sen iyi misin?
Aa, evet ama sana ihtiyacım olacak. Paraşütü kediyi kör etmek için kullan ve ben de yoyomla kemerini ele geçireceğim.
Ya! Dikkat et!
Paniğe gerek yok. Bir hata yapmış olmalıyım. Başka bir şey deneyelim. Tamam, sanırım ne yapacağımı biliyorum. En azından öyle umuyorum.
Gel bakalım kedicik. Miau miau. Hadi küçük kedicik. Şimdi süper gücümü kullanmam gerek değil mi?
Doğru. Kemerden başka hiçbir şeye dokunmamaya dikkat et.
Kediklizm.
Aa! Aa! Aa!
Gölge Mod, bu kedi sorunlu. Sözümü dinleyen bir kedi vereceğine söz vermiştin.
Sen haklıydın. Bu bir his canavarı ve içinde bir çocuk var. Onu içinden çıkarmalıyız.
Gidip kediklizmimi yenilemeliyim. Onu kontrol eden nesneyi yok etmeyi başarabilirim.
O gerçekten mükemmel. Ah. Ve sorun da bu işte.
Pençeler içeri.
Peki bu yeni kamember tarifinin tadını nasıl buldun?
Bilmiyorum Plagg. Sanırım işler önceden olduğu kadar iyi yürümüyor. Eskisi gibi değil.
Bu olağan bir şey Adrien. Sen artık eskisi gibi değilsin.
Plagg, pençeler.
Üzgünüm yürüyen kedi. Seni plana dahil etmek için her yolu denedim ama şanslı tılsım seninle çalışmıyor.
Bunu ben de fark ettim.
Kızgın değil misin? Üzgün ya da dışlanmış hissetmedin mi?
Hayır, görev önce gelir.
Ah.
Başka bir hamle yapmayacağım. Bol şans Uğur Böceği.
O gerçekten fazla mükemmel. Hu hu! Merhaba küçük kedicik. Affedersiniz, biçtiğiniz çimin hepsini bunun üzerine koyabilir misiniz lütfen? Hadi bakalım koca kedicik, o tüy yumağın kusma zamanı geldi. Ha, ah. Ha. Ha. Lütfen kumbaranı bana verir misin?
Asla. Kedime oyuncaklar almak için biriktirdiğim tüm para bunun içinde.
Aa, o mu?
Hayır, benim kedim kaçtı. Bu yüzden gölge mod yerine geçmesi için bana dünyanın en büyük kedisini vereceğine söz verdi. Ama bu kedi kötü, beni dinlemiyor. Ben kedimi istiyorum.
Biliyor musun? Ben de kendi kedimi kaybettim ve onu çok özlüyorum. Tek yapmamız gereken kumbaranı koca kedi yaramazlığı bırakana dek kırmak ama sonra Uğur böceklerim onu tamir edecek. Böylece kedini bulduğun zaman ona yeniden güzel oyuncaklar alabileceksin.
Tamam.
Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük tüy. Mucize Uğur Böceği.
Hı? Kediciğim.
Sen mükemmeldin.
Sen mükemmeldin. Hayır, sen mükemmeldin.
Hayır, sen mükemmeldin.
Bakalım.
<laughs>
<laughs> Ama Kara Kedi
Ben değilim. Plek yüzüğü sana geri verecek.
sonra da bir önceki sahibine geri gönderecek.
Seninle tanıştığıma sevindim Uğur Böceği. Kara Kedi gerçekten çok şanslı biri. Pençeler içeri. Büyük planın işe yaradığı söylenemez Plek.
Şaka mı yapıyorsun? Gerçekte işe yarayacağından daha çok işe yaradı. Elveda ciddi kedi. Sonunda yeniden süper havalı kedi olma vakti geldi.
Ya bunu yapamazsam, yeniden eski kara kedi olamazsam?
Bu konuda hiç endişelenme. Yalnızca kendin ol. Birkaç kez kuyruk salladıktan sonra normale dönersin.
Ama bu benim aslında gerçek kişiliğimin kara kedi olduğu anlamına mı geliyor?
Ah. Sen kara kedi değilsin ama Adrien da değilsin. Her ikisisin. Sen yaptığı her işte başarılı olan mükemmel çocuksun. Ama aynı zamanda hayattan keyif alan ve eğlenmeyi seven kara kedisin. Biri olmadan öbürü var olamaz ve ikiniz de döndüğünüz için gerçekten çok mutluyum.
Sanırım çok huysuz bir kedi oldum Lady'm. Mucizemi sana geri vererek bu kadar çok sorun çıkardığımı fark edemedim.
Sana her zaman ihtiyaç duymamam hiç ihtiyacım olmadığı anlamına gelmiyor Kara Kedi. Hiç kimse senin yerini alamaz.